Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli Arapça severler, yeni bir derste beraberiz. Tevfik ve yardım Allah'tandır. Hemen başlayalım. Rabbi nes'eluke yevmen meli'en bir rida ve saadeti. Evet, güzel bir gül demeti var. Güzel de bir dua. Bakalım ne diyor bize? Tabi Rabbi, burası ya Rabbi şeklinde e, anlamalıyız. Ey Rabbim şeklinde. E, burada iyelik yası düşürülmüştür. Yani ibarede, lafızda, kelimenin ahirinde, sonunda herhangi bir iyelik, sahiplik yası görünmemektedir. Fakat burada e, görünmese de Rabbinin sonundaki B harfinin e, harekesi kesradır. E, kesrada ya'ya, e, iyelik yasına delalet etmektedir. E, onun hesap bakiyesi olarak görebiliriz biz bunu. Evet. Şimdi manaya bakalım. Rabbi, ey Rabbim, yani Rabbi şeklinde çektiğini bilelim. Y'nin düştüğünü, ondan niyabeten oraya kesra konduğunu bilelim yani. Rabbi, ey Rabbim, nes'elüke, senden isteriz. Senden isteriz, talep ederiz. Yevmen, öyle bir gün talep ederiz ki, meli'en, günün sıfatı olarak getirilmiş, dolu bir gün. Neyle dolu? Bir rida, rıza ile dolu. Yani hoşnutluk, Cenab-ı Hakk'ın bizden memnun olması, razı olması, rıza. Radıyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Ayet-i kerimede bildiriliyor. Karşılıklı bir rıza söz konusu. Yani Rab kulundan razı, kul da Rabbinden razı. Rabbinin ona taksim etmiş olduğu rızkından, onu çekmiş olduğu imtihandan ve ona vermiş olduğu bela ve sıkıntılardan ve tüm hayattan razıdır kul. Ve Cenab-ı Hak kulun bu rızasına karşı karşılık o da kulundan razıdır. Evet, nes'eluke yevmen, öyle bir gün isteriz ki senden ey Rabbimiz, meli'en, dolu bir rida, rıza ile dolu ve saadeti ve saadetle dolu. Saadet huzur, mutluluk. Tahsilü Saade diye Farabi'nin bir meşhur eseri vardır. Saadetin elde edilmesi, tahsil edilmesi, elde edilmesi diye en yüce gaye olarak tanımlar ve görür e, Farabi, meşhur Türk e, filozofu.
İkinci muallim diye anılan e, Aristo'dan sonra e, mantık ilminde Organon'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ikinci muallim diye anılır. Onun işte değerli arkadaşlar Tahsilü Saadeti diye meşhur bir kitabı vardır. Saadetin elde edilmesi. Tabi Erdemli Şehir diye başka kitapları da vardır. El Medinetül Fadile diye Erdemli Şehir. Evet, en yüce gaye Farabi'ye göre huzurun, saadetin elde edilmesidir. Dünya ve ahiret saadetinin. Evet, bunun da yolu rızadan geçmekte. Değil mi? Cenab-ı Hakk'ın bizden razı olmasından geçmekte. Cenab-ı Hak bizden razı olursa, biz ondan razı olursak, o bizden razı olursa, karşılıklı rıza olursa ne olur? Saadet de gerçekleşmiş olur, elde edilmiş olur. Bütün diğer öteki şeyler, yani saadetin dışındaki her şey araçtır. Yani saadeti elde etmek ve saadete ulaşmak için birer araçtan ibarettir. Kesinlikle. Yani sağlık, sıhhat, afiyet, e, dünya malı, evlat, iyal, değil mi? Aş, eş, iş, imkanlar, bütün bunların hepsi huzuru, saadeti elde etmek için birer vasıtadır, birer alettir. Güzel bir dua. Evet, devam edelim. Yine bir <clears throat> gül demeti diyelim. Evet, kırmızı veya bu gül de değil yani işin doğrusu lale, affedersiniz. Evet. Önceki resim gül olunca ikinci resminde gül olacağını, değil mi? E, zihin bu şekilde tasarlıyor, düşünüyor ama dikkatli bakınca bunun gül olmadığını, lale olduğunu, lale de biliyorsunuz İslami motiflerde, cami süslemelerinde, çini süslemelerinde, mezar taşlarında vesaire bulunur ve Cenab-ı Hakk'ı temsil eder. Çünkü lale kelimesinin ebced değeri altmış altıdır. Allah kelimesinin de ebced değeri altmış altıdır. Bundan dolayı rakamsal değeri Yüce Allah'ın e, lafzatullah'ını temsil ederler. Lale İslami gelenekte, çini süslemelerde, tehzip e, sanatlarında, e, ebru vesaire kimi temsil eder? Cenab-ı Hakk'ı temsil eder lale. Evet, bakalım ne diyor söz bize? Çok kısa bir söz. Kün me'allahi, Allah'la beraber ol. Değil mi? Kâne yekûnü kevn, olmak demek. Değil mi? Nakıs fiillerden. Ee, kün, ol, emri hazır getirmiş. Kün, kûni, kûna. Değil mi? Kün, kûna, kûnu, kûni, kûna, künne şeklinde emri hazırını çekebiliriz. Kün ol, me'allahi, Allah'la beraber ol, onunla beraber ol.
Peki Allah'la beraber olursan ne olur? Eline geçen ne, ne olur? Yunike, eğna yugni. Evet, seni zengin eder. Yani kimseye muhtaç bırakmaz. Yunike, evet, sana zenginlik verir. E, seni e, e, kendisi dışındakilerden ammen sivahu. Bakın, kendisi dışındakilere muhtaç bırakmaz. Muhtaç etmez. Çok güzel bir söz. Kün me'allahi, Allah'la beraber ol ki yunike, seni muhtaç etmesin, sana bir varlık versin, zenginlik versin, gına, zenginlik versin. Ammen sivahu, kendisi dışındakilerden seni zengin kılsın, onlara seni muhtaç etmesin. Ama şartı nedir? Allah'la beraber olman lazım. Allah'la beraber olmak nedir? <clears throat> Onun emirlerine uymak, yasaklarından kaçmaktır. Onun rızasına uygun iş görmektir. Evet, <clears throat> bir sahil kenarı, gün batımı ya da gün doğumu ama e, gün batımına da benziyor. Allah bilir. Yani doğuyor mu batıyor mu? Belki kızıllığından e, anlaşılabilirdi. Daha çok e, beyazımsı bir renk hakim. Ondan dolayı grup vakti diye değerlendiriyorum. Allah bilir. Evet. İzin nase bi fi'like ve la ta'izhum bi kavlike. Çok güzel, önemli bir nasihat. İzin nase ve'aze ya'izu. Ve'zun. Evet. Va'iz, mev'iza. İz emri hazır. Değil mi? İz, vaaz et, öğüt ver. Ennase. Evet. Sen öğüt ver. Sen burada nedir? Fail. Fiil ne? Öğüt ver. Peki fiil var, fail var. Ne kaldı geriye? Mef'ul kaldı. Mef'ulun bin sarih. Harfi cersiz olarak getirmiş. Sonu da ahiri de gördüğünüz gibi fetalı. İzin nase geçişi de iz aslında cezimli ama geçerken kesralı geçeriz. İzin nase. İnsanlara vaaz et. Öğüt ver. Bi fi'like, davranışınla. Davranışınla. Ve la ta'izhum, onlara vaaz verme. Bi kavlike, kavlinle, yani sözünle onlara vaaz etme. Davranışınla onlara vaaz et. En etkili vaaz budur. Çünkü söylüyorsun ama kendin yapmıyorsun. Fiilinde, ediminde yok konuştukların. O zaman vaazın etkili olmaz, sohbetin etkili olmaz, konuşman etkili olmaz, tesirli olmaz, bereketli olmaz. İzin nase, insanlara öğüt ver, vaaz et, bi fi'like, fiilinle, yani davranışınla, ediminle.
Ve la ta'izhum, onlara asla vaaz etme. Bi kavlike, sadece sözünle onlara vaaz etmeye kalkışma. Evet, çiçeklerin orada da dav'ün diye bir yazı görüyorsunuz aşağıda, dalgaların bittiği yerde, sahilde. Hemen birinci sağdaki çiçeğin üstünde. Dav'ün, dav'ün ışık demektir. Zaten e, burada da ışıklı bir manzara. Evet, kendisi resmin. Diğer bir söze geçelim inşallah. <clears throat> Yine burada da deniz dalgası var. Sahilde çiçekli bir resim ve ya deniz ya da okyanus. <clears throat> Bakalım söz bize ne diyor? Bir dua Allahümme ile başladığı için bunun bir dua olduğunu hemen anlayabiliriz. Allahümme, ey Allah'ım, ey benim Allah'ım, aileti, benim ailem, daimen ve ebeden. Daimen ve ebeden bir kalıptır arkadaşlar. Sürekli olarak, sürekli, daima zaten Türkçeleşmiş bir kelime. Sürekli ve ebeden, ebedi, ebediyen, daima, ilelebet yani, sürekli. İkfihim, ikfihim, onlara yardım et. Yani aileme yardım et. Şerre koru, onları koru. İkfihim, sen onlara yeterli ol, sen onlara kafi ol, kifayetli ol, kafi ol. Onlara yardım et, onlara yet. Onları koru. Şimdi şer kelimesini getirdiği için koruma anlamı daha ön plandadır. İkfihim, onları koru. Şerre halkike, mahlukatının şerrinden, kötülüğünden ailemi diyor, ebediyen koru. Ve huznel hayati, ya da şöyle diyelim, ikfihim, onları koru. Şerra halkike ve huzne, evet, şerre halki okursak ve şerra huzni okumamız lazım. Oraya atıfla. Mef'u, evet, e, burayı tabi şey olarak mecrur okuyacağız. Cerli okuyacağız. Neden? E, muzaf, muzafun ileyh olmasından dolayı. Şer kelimesi muzaf. Halki muzafun ileyh. Vav, vav şerre atıftır. Ve şerra huzni demektir orası aslında. Yani ve huzni okuyacağız. Ve huznil hayati. Hayatın hüznünden ve mahlukatın şerrinden ebediyen sen ailemi koru diye güzel bir dua. Amin diyoruz. Evet, burada da bir kalem görüyoruz. Yazıyı yazmış ve kenara bırakmış kalemi. Katip, yazan kişi. Bakalım bize nasıl bir mesaj veriyor kalem. Değil mi? Kur'an'da da, Kerim kitabımızda Kalem suresi vardır. Vel kalemi ve ma yesturun. Cenab-ı Hak kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun ki, yemin olsun ki demiştir.
Tecahel kulle ma yukalu halfeke. Arkandan, yani arkandan, peşinden, gıyabında söylenenleri göz ardı et. Bilmezden gel. Yekfi ennehum emameke samitun. Onların, yani böyle yapanların, arkandan konuşanların senin önünde suspus olmaları yeterlidir. Değil mi ki onlar yüzüne söyleyemiyorlar, yüzüne konuşamıyorlar. Seni hep sürekli peşinden, arkandan, gıyabında çekiştiriyorlar. O halde sen diyor onların senin kulağına gelen ve arkandan konuştukları sözlere takılma. Yani seni gıybet etmelerine, seni çekiştirmelerine, eleştirmelerine, tenkit etmelerine takılma. Bilmezden gel. Yekfi, sana yeterlidir. Ennehum, onların emameke, senin önünde samitune, suspus olmaları, değil mi? Samit, susan kişi. Samitun vavnunla getirmiş. Cem müzekker salim. Evet, yani vavnun çoğul yapmış. E, suspus e, bir şekilde senin önünde olmaları ama sana bir çift laf edememeleri senin için yeterlidir. E, şu halde onların e, arkandan konuşmalarını görmezden gelebilirsin. Güzel bir söz, güzel bir nasihat. Evet, e, burada da bir beyaz lale gibi bir şey var resimde. Güzel de bir söz. Bakalım ne diyor söz bize. Rafik men yuş'iruke bisukkeril eyyami rağme meraretiha. Evet, güzel bir söz. Rafik e, biliyorsunuz refakatten gelir. E, refik arkadaştır, değil mi? E, Er-rafiku kablet tarik, değil mi? Yani yoldan evvel, yola çıkmadan önce arkadaş lazımdır. Yol arkadaşı bulmak lazımdır. Rafik arkadaşlık et, men o kimseyle arkadaşlık et ki yüş'iruke sana hissettiriyor. Yani sana hissettiren kişiyle arkadaşlık et. Bisukkeril eyyami. Bakın bisukkeril eyyami e, günlerin şekerli kısmını, yani tatlı günleri sana hissettiriyor. Yani günleri sana tatlı hale getiriyor. Rağme meraretiha. Aslında o günler acı günler. Acı günleri sana tatlı hale getiren kişilerle arkadaşlık yap. Yani zor gününde sana destek olanlarla, gerek sözleriyle, gerek telkinleriyle, gerek e, yardımlarıyla, yanında durmalarıyla sana haddi zatında acı olan günleri tatlı hale dönüştüren, tatlı yapan kişilerle arkadaşlık yap diyor. Güzel bir öğüt. Rafik men yuş'iruke bisukkeril eyyami rağme meraretiha.
Evet değerli arkadaşlar, bir diğer söze geçebiliriz. Men erade gurbeke iktarabe. Men erade, her kim ki, men her kim ki, erade ister ise, evet her kim ki ister ise, neyi ister ise, gurbeke sana yakın olmayı ister ise, iktarabe yaklaşır. Evet, ceza cümlesi geldi. İktarabe o yaklaşır, yani sana yaklaşır. Men her kim de erade ru'yeteke, her kim de seni görmek isterse, eta gelir, sana gelir, yani yanına gelir. Men erade sema'a savtike, evet senin sesini işitmek isterse her kim, seyattasilu bike, seni arar. Yani telefonla arar, sana bir şekilde ulaşır. O zaman mesele nedir? Hiye eşyaun, bütün bunlar bir takım şeylerdir. Nasıl şeylerdir? La temna'uha ez-zurufu. Durumlar, yani insanın hayatta başına gelebilecek olan sıkıntılı durumlar onları engellemez. Bel bilakis temna'uha, bütün bu hususları engeller. Ne engeller? El iradetu, insandaki irade engeller. Yani aslında mesele isteyip istememekte. Mesele iradede. Yani ya sana yakın olmak iradesi varsa adamda yakın olur. E seni görme iradesi varsa yanına gelir, seni görür. Yani senin sesini duyma iradesi varsa evet seni arar, telefon eder, seni arar, bir şekilde sana ulaşır. Mesele neymiş öyleyse? E, dünyadaki sıkıntılar, yani yokluk, paranın yokluğu, zamanın yokluğu vesaire, şu bu değil yani. Bütün bunları engelleyen bu durumlar, hastalık vesaire, yoksulluk, yoksunluk, parasızlık vesaire değil, zamansızlık değil, başım ağrıyor, dişim ağrıyor değil. Bel bilakis temna'uha, bütün bunları engelleyen nedir? El iradetü. Olumsuz irade. İstemiyor ki yani seni görmek, sana yakın olmak, senin sesini işitmek. İsteseydi iradesini ortaya koyardı, bal gibi de sana bir şekilde ulaşırdı. Güzel bir söz. Evet, kitapların olduğu sağ tarafta ve yukarıda da sözümüzün yer aldığı bir resim. Bakalım bize nasıl bir mesaj verecek.
Lev kânel ilmu, tabi ilimden bahsettiği için kitapları oraya dizmiş. Lev kânel ilmu min dûni tuqa şerefen lekâne eşrafu halqillahi iblisu. Evet. Lev şayet kânel ilmu, ilim olaydı, ilim olsaydı, min dûni tuqa şerefen, takva olmaksızın bir şeref olsaydı, değil mi? Çünkü kânenin e, ismi ne olur? İlim burada. Ötre okuyacağız. Merfu okuyacağız. Haberini zaten ne okumamız lazım? Mansup okumamız lazım. Şerefen. Başında elif lam olmadığı için ahiri nekra geldiği için çift tenvin. Evet ama mansup. Mansubiyet söz konusu. Lev kânel ilmu min dûni tuqâ şerefen. Evet. Takva olmaksızın kuru kuruya ilim yeterli olsaydı, bir şeref olsaydı, lekâne olurdu. Lekâne olurdu. Eşrafu halqillahi, Allah'ın halkının, Allah'ın mahlukatının en şereflisi İblisu, İblis olurdu. Çünkü İblis ilimde o kadar yükseldi ki meleklerin hocası oldu. Değil mi? Rivayetler bu yönde. Daha sonra Cenab-ı Hakk'ın emrine asi geldiğinden dolayı eba ve stekbara ve kâne minel kafirin. Adem babamıza secde etmediğinden dolayı huzuru ilahiden ve cennetten kovuldu ve ilahi laneti yedi. Evet, kibirlendi, ucuplendi, değil mi? Kendini beğendi. E, azamet ve kibriya yalnızca Allah'a yakışır. Allah'ın dışında kibir, yani kibriya, azamet, büyüklenmek yakışmaz hiç kimseye. Kim böyle yaparsa aynı iblisin akıbetine uğrar. Güzel bir söz. لَوْ كَانَ الْعِلْمُ مِنْ دُونِ التُّقَى شَرَفًا. Demek ki o zaman ilmi takva ile süslemek lazım. Cilalamak lazım. Yani samimi olarak ilim sahibi olmak lazım. İlmin gereğini yapmak lazım. İlmin hakkını vermek lazım. İlmiyle amil olmak lazım. Değil mi? Takvalı olmak lazım. Aksi halde kuru kuruya bilgi yeterli olsaydı, değil mi? O zaman iblis Allahu Teala'nın mahlukatı içinde en şerefli kişi olurdu. Haşa. Lekâne eşrafu halqillahi iblisu. Tabi. Evet, güzel, anlamlı bir söz. Cenab-ı Peygamber Efendimiz de, değil mi? Fayda vermeyen ilimden Allah'a sığınmıştır. Evet, fayda vermeyen ilimden Allah'a sığınmıştır Peygamber Efendimiz. Ki Kur'an'da bir emirdir, değil mi? Ee, yani ve kur rabbi zidni ilma. De ki Rabbim ilmimi artır. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Değil mi? Cenab-ı Hak'tan hakkıyla korkanlar ancak alimlerdir.
Evet, İnnemâ yahşallâhe min ibadihil ulemâ'u. Cenab-ı Hak'tan hakkıyla korkanlar ancak alim kullarıdır diyor Kerim kitabımız. Evet, bir diğer söz, son sözümüz kıymetli Arapça severler. La tec'al hemmen vahiden yunsike elfen minen ni'ami. Güzel bir öğüt. Evet, zaten hem biliyorsunuz gam gasavet demektir, üzüntü, keder demektir, dert demektir, tasa demektir. Dolayısıyla ondan dolayı karanlık bir resim seçilmiş. La tec'al, yapma, hemmen vahiden, tek bir gamı, tek bir üzüntüyü, tek bir tasayı, derdi yapma. Yunsike, sana unutturuyor, yapma. Elfen minen ni'ami, bin tane nimeti sana unutturmasın. Yani bir tane dert sana bin tane dermanı unutturmasın. Bin tane nimeti unutturmasın. Yani başına bir küçük bela, musibet, afet gelmiş olabilir. Ama sen e, Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği, seni içeride ve dışarıda, bedeninde ve ruhunda donattığı, gözle görülen ve görülmeyen, bildiğimiz, bilmediğimiz, muttali olduğumuz, olmadığımız, onlarca, yüzlerce, binlerce nimetle bizi donatmış, kuşatmış. O halde biz başımıza ufak bir bela geldi diye bütün bu nimetleri görmezden gelip nankörlük yoluna sapmayalım. Yani sözün bize öğütlediği bu. La tec'al, yapma, hemmen vahiden, sadece bir e, tasanın, bir gamın, bir derdin yunsike, sana unutturmasına izin verme. Elfen minen ni'ami, bin tane nimeti gözden çıkarmana izin verme. Güzel bir öğüt. Evet kıymetli Arapça severler, böylelikle yüz ikinci dersimizin sonuna geldik. Biliyorsunuz bugün üç aylar girdi. İnşallah Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, yani bu gece inşallah Recep ayı girmiş oldu ve Regaib Kandili. Bu vesileyle üç aylarınızı ve Regaib Kandilinizi kutluyorum. Cenab-ı Hak hem Regaib Kandilinde hem de üç aylarda en güzel şekilde feyizlenmeyi bizlere nasip eylesin. Bunu bir fırsata dönüştürüp tövbe kapısını çalanlardan eylesin. İnşallah bilerek bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan tövbe etmeyi ve Cenab-ı Hakk'ın yoluna girip istikamet üzere olmayı, onun rızasına uygun işler yapmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.